Bugün neredeyim? Bugün Bodrum Bitez'deyim. Ee, beş yüz metrekare arsa paylı, tamamen müstakil, özel yüzme havuzlu, doğa ve deniz manzaralı e, villadayım. E, şu anda tabii ki yaza hazırlık çalışmaları var. E, tadilat var. Villa sıfır ve hiç kullanılmamış durumda. İçerisine doğru giriyorum şu anda. E, bahçenin içerisine girdim. Etraf komple bahçeyle çevrili, dört tarafı. Böyle arka bahçeye doğru ilk önce yürümek istiyorum. Şu şekilde. Evet, villanın içerisine girdiğimde vestiyer alanı, dolapları hazır. Ee, ve hemen sağ tarafta yine bir dolap. Ee, burası şu anda malzeme odası olarak kullanılmış ama hobi odası olabilir. Ee, gömülü değil, aydınlık ve havadar, e, istenirse yatak odası olabilir. Böyle bir oda var. İlk giriş sağda. Evet. Daha sonra sol tarafta banyosu mevcut. Ve e, bu katta bir oda mevcut. Yukarı doğru çıkıyorum girişten. İnanılmaz ferah bir salon, açık mutfak. E, burasının tavan yüksekliği e, dört metre. Panoramik camlar tavana kadar, cam kapı, açılıp kapaması gayet kolay. Büyüklüğüne rağmen e, oldukça kolay açılıp kapanabiliyor. Ve e, mutfak alanı. Salon açık mutfak şeklinde. Tavanda Samsung klima mevcut. Evet. Balkona çıktım. Balkona çıktığımda önü açık, doğa manzaralı. Kısmen uzaktan karşıdaki dağın eteklerinde denizi görüyor. Ve etrafında evler ve siteler var.
E, burası Bitez köy içine yaklaşık üç kilometre mesafede. E, Bitez Yalı'ya sahile ise yaklaşık bir kilometre mesafede. Ana yola ise üç yüz metre mesafede. Oldukça merkezi bir konumda. Yaz kış yaşamaya uygun durumda. Evet, evin içerisine tekrar girdim. Ee, burada üst katta da bir yatak odası mevcut. Bu ev toplamda dört oda, bir salon ve e, üç banyo var. Evet, burada da bir banyo mevcut. Ve bu da diğer yatak odamız. Farklı bir mimarisi var bu evin. Burada da dolaplar mevcut ve penceresi var. Ee, salona bakan, aydınlatma sağlayan, odanın ışık almasını sağlayan ve aynı zamanda da Fransız balkonuyla e, doğa manzarasına doğru açılan bir kapısı var. Ee, yine tavanda Samsung kliması mevcut. Ee, yeni bir villa ve ısı yalıtımı, su yalıtımı mevcut. Klimayla rahat rahat ısınabiliyor. Detaylı bilgi için w w w nokta boutique gayrimenkul nokta com sitesinden e, metrekare, oda, odalar ve e, ayrıntılı bilgi, fiyatla alakalı bilgi alabilirsiniz.